Allah Allah.
O ayeti bile bölmüşler ya oradan.
Bir dakika dur geliyorum diye.
Gerçi kaptan örneklemiş var, şey yazılarında var.
Nur 58 var işte.
Evet. Şey, Adem'in yaratılışıyla ilgili var.
Yani çok çok var ya.
Tebbet mesela, Tebbet suresi 31 mi 36 mı ne? Birini işte Müzemmil'e eklemişler. Şey yapmışlar yani.
Bunlar üç vakittir kelimesini herif almış ki bu kasıtlı ama yani.
Parçalamışlar.
Bu aleni kasıt.
Neyim yok
Gizlemek için Haccac'la bitmiyor sadece olay. Emeviye dönemi de var.
Yani.
Hatta kaptan şunu yazdı bildiğim kadarıyla. Ya. Şimdi hatırlarsınız.
İyi. Gene korktum beni terk etmiş olabilir.
Bu üç vakittir kelimesinin
Ödüm patladı.
Emeviye döneminde Muaviye ve Yezid tarafından buraya sokulduğu hatırlıyor musun?
Ödüm patladı, ödüm patladı. Bir bakayım dedim, nerede dedim.
Üç vakti örtmek için.
Evet, öyle bir yazısı var, doğru.
Var yani. Ya Muaviye ya Yezid ikisinden biri ama Emeviye döneminde yani özellikle alındığı var yani.
Var. Ne yazısıydı o konuyla ilgili? Üç vakitten neyi karıştırmışlar?
Namazın farz olduğunu, yani farz derken yani ketebe edildiğini, üzerimize yazıldığını, bizim bildiğimiz anlamdaki farz, Kur'an'daki farz kelimesi farklıdır. Tam farklıdır.
Nisa 102 ile Nur 58 karıştırılmış birbirine.
Hepsi abi.
Birçoğunda var.
Çoğunda var ya. Çoğunda var. Yani ayetleri alıp
En kargaşası da o. Kelimeler taşınmış. Kelime kelime.
Bilinçli abi. Şeytan bilinçli bir yaratıktır ve bilinçli taşınmış. Tesadüfe atılmıyor. Öyle bir şekilde sokuluyor ki yiyorsun abi okurken.
Cümle taşınırsa ama görüyorsun orada.
bir de ben bir şey yakalamıştım abi. Mesela meal aynı meal. Arapçasına gittim. Arapça da aynı.
Bin.
Örnekleme yaptım. Mesela ma'edrake diye başlıyor. Öbür bitiyor mesela. Öbürü de aynı ama sadece bir V var başında. Ve ma edrake diyor.
Ama şey, o V'ler ansı açıkladı. Şimdi V'ler cifir.
Yok, ikisi meal de aynı yani.
Cifir.
İşte Amasya'ya sen Amasya'ya geldin. Ayetin meali bu. Öbür tarafta yine sen Amasya'ya geldin. Arapçaya bakıyorum, acaba bunlar aynı şey mi? Aynı ayet niye tekrar edilsin diye yani kafam şey abi. Bakın bir tane V harfi var. Ve ma işte ve sen Amasya'ya geldin.
Hı hı.
Sen Amasya'ya geldin.
Cifir için.
Aynı şey değil yani. Ama o febi eyyi ilahi rabbüküme tükezziban o aynı ayet 26 kez peş peşe söyleniyor mesela.
En son.
O da gerçi bir derleme de Allah bilir nerelerin sonu. Hangi hadiselerden sonra söyleniyor.
Rahman Suresinin kaptan şey söyledi ya, sağlam dedi yani.
Aşağıya gidelim.
Sıralama olarak.
O febiye mi bile Rabbiküm.
Rahman suresi diyorsun tekrarı.
Böyle olduğu halde hala
26 tekrar değil o ya. Sayısını unuttum şimdi de 26 tekrar değil o. Daha sayı farklıydı. Kaç?
26 ya benim bildiğim.
Rahman suresinin sağlam olduğunu söylüyor.
Yani bir ayet söyleyip peşine böyle olduğu halde hala Rabbinizin nimetlerinizi yalanlıyor musunuz? Tekrar bir ayet söylüyor. Altına tekrar böyle oldu. Febiye ilahi Rabbiküme tükezziban. Bir ayet daha febiye ilahi Rabbi. Saydım onu ben 26 idi bildiğim kadarıyla. Yanılabilirim yani.
Çayları aldığımda yanındaydı. Zaten orası
Yani şunu düşünüyorsun. Yani bu ayet mükerrer niye söylüyor? Bir değil, iki değil, üç değil, dört, beş değil, altı değil.
Orada bir kere şey veriyor. Paralel evren sayısını veriyor.
Nasıl?
Paralel evrenler veriliyor. Bir tanesi manası mesela.
İşte üstteki ayet de bağlantılıdır diye düşünüyorum. Mesajı veriyor, Allah-u Teala ayeti söylüyor, ondan sonra onu söylüyor.
Çift çift. Ayetin aynısı olabiliyor başka bir yerde. Çok farklı bir
Yani
Su getirin mi?
işliyor.
Candaş ister. Su ister.
sağ olun kaptan. Şey de aynı yani, mana da aynı. Gerçi sorduk onu kaptan da doğru dedi yani bu şekilde. Acaba dedik derlemeden, derlerlerken kasıtlı olarak mı bunlar alt alta getirildi diye şey yaptı.
Şey mi?
Febi eyyi ilahi rabbiküme tükezziban mükerrer söyleniyor bir ayette tekrar.
Rahman.
Ha şey diyorsunuz bak, Rahman. Rahman süresi.
Şimdi Rabbinizin hangi nimetini inkar ediyorsunuz, yalanlıyorsunuz?
Evet, evet, Rahman. Buradaymış, sigara da buradaymış, yanlış yere gitti. Bunlar dedim de buradaymış. Şimdi Rabbinin hangi nimetini inkar edersiniz? Evet. O aynısı Zebur'da var.
Kim? Şunu da bir şey.
Zebur'un kendi içinde var, içeriğinde. Zebur sözü o. Yani Tevrat'tan sonra gelen bir kitabın içinde yer alan bir söz o. Bugün Rabbinizin hangi nimetini inkar edebilirsiniz, yalanlarsınız.
Hangi nimet? Yalanlarsınız.
Febi eyyi ilahi rabbiküme tükezziban.
Hı. Sağ ol, zahmet oluyor ya.
Kaptan yine bir yazınızda şeyden bahsediyorsunuz. Hepiniz Kur'an'da adreslisiniz diyor.
Evet. Evet.
Yani hepiniz, her bütün insanlar, herkes Kur'an'da adreslidir.
Evet. Bütün insanların tek tek adresi var. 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 Doğru.
Hiçbir şey eksik değil ki insan eksik.
Evet. Evet.
Yok bir de kullar olarak yani
Bireysel kaderimiz var yani. Bireysel.
Her şeyin yazılı olduğu bir kitapta
kendimize
Evet.
yani biz elbette olacağız. Her şey.
Evet.
İşte önemli olan şey zip dosyasını işte Dabbetül Arz açıyor. Zip dosyası gibi yani. Bilmem açılmıyor.
Öyle öyle zip dosyası aynen o şekilde.
Açılmıyor. Dabbetül Arz geliyor, açıyor.
O da sorulunca açılıyor. Sorulmadık soruyu açmıyorum ben. Bilmiyorum ki. Ne, bir şey soracak ki cevabını buluyorum.
Evet.
Tarih tarifli bireysel tarzda yaşayanlar var.
Evet.
Hanif gibi yaşayanlar var.
Hı.
Bugün işte Ahmet Yesevi ekolü var.
Evet.
Yaşıyorlar.
Evet.
Haniflik diye bir din vardır değil, aleni söylemiyor ama yaşıyor sanki yani.
Evet. Evet. Şey de öyle.
Hanif gibi.
Aleviler de öyle.
Ama işte
Aleviler de Aleviler içinde bir grup var.
Caferiler mi diyeceksin?
Yok şeyler. Bu gerçek Bektaşiler. Bektaşi gibi Bektaşiler. Adverenler gibi Bektaşiler.
Masonlaşmamışlar, yapamamışlar.
He. Bektaşi diyor bak, Alevi veya Caferi veya Şii demedim. Onlarda da var. Bunlar yaşıyorlar. Gerçek Bektaşilik var.
Adını koyamıyor.
Koyamıyor adını.
Var, Hanif derecesinde yaşayan insanlar var tarihte.
Hı.
Mutlaka vardır. Yani yoksa Allah'ın sanki rahmeti eksikmiş gibi algılanıyor insan.
Tabii tabii tabii. Dün işte o Alevi televizyonda çok güzel şeyler vardı dün. Mest olduk işte, biz izledik. Dün çok güzeldi o. Alevilere ilk defa ismen sesleniliyor. İsmen şey diyor.
Seçim var yani.
Seçim var ama Cem TV'de diye de bir şey kurmuşlar. Şimdi Alevi kitlesi 15 milyon kadar, ben biliyorum yani böyle olduğunu, bu fazlasını abartabilirler de. 15 milyon Alevi var. Az değil.
Değil tabii fazla.
15 milyon da Kürt var ayrıca Türkiye'de. Ne oldu? 15 her şey.
Kürt Alevileri de var ama.
He. Kürt Alevi Zaza zaten. Değişik millet.
Onlar farklı gerçekten ya.
Tabii tabii Zaza onlar. Hani Kürtlerin
Belki Zaza.
hı
O şey de Zaza'ymış. Remzicilik de Zaza.
hı, doğrudur. Doğrudur. Yani Kürt Alevilerine Zaza deniyor. Diğerlerine Kürt deniyor gene. Sünni ise. Aynı böyle gidiyor. Böyle bir ayrım da yoktu zaten. Nereden çıktı bilmiyorum.
Tamam, bin türlü Alevi var ya. Alevi de Alevi. Şimdi benim Sibel'i biliyorsun. Sibel de Alevi.
Evet. Evet.
Biz güya bizim ailemizin şey Hanifi mezhebinden geliyor deniyor.
Hı.
Biz Hristiyan'a gittik. Babamla kayınpederim namaz kıldılar. Babam 2 dakikada bitirdi. Kayınpederim kıl kıl bitiremedi. O da Alevi.
Yani evet. Değişik bir şey.
Babam bir Allah'a Ekber namaz bitti.
Hı.
Güya Hanefi mezhebi bunlar. Benim Alevi dedim. Kayınpederim bitirmek bilmedi bir türlü namazı. Gece yarıda kalkıyorum böyle bakıyorum bir gölge aldı. Eğilip kalkıyor.
Hı. Hı.
Kayınpeder. 5 vakit açmış.
Allah onu mübarek etsin. Evet. Allah onu mübarek etsin.
Bir gün evden kovuyordu beni bu evliya muhabbetlerine girdim.
Caferi miydi?
Değil, Alevi.
Alevi. Tamam. Düz Alevi.
Bu Alevi ama şey, dindar mesela.
Ya o fırkalar her şeyde var ayrı ayrı yani.
Alevi.
Alevli Alevi'ye fark var.
Evet.
Ya o gece uyanıyorum, bana 3 gibi gölgenin bir namaz kılıyor abi evin içinde.
Şey de öyle. En büyük derdi, çocukların evlenmesine en büyük engel şeydi işte. Ali ile Derya'nın Alevilik mevzuydu. Halen tavır var.
O reddediyor. O Alevi değiliz biz diyor ya.
Öyle mi?
Reddediyor.
Bana tersi söylendi.
O zaman da Ali'yle konuşmuştum. Biz grupta seninle yazıştığımız
Ali mi?
Yani Ali değil şey,
zaman
Derya o.
Derya.
sen bana Messenger'da şunu söylemiştin.
Bayburtlu mu neydi?
Dede, Karadeniz, Rize ya Trabzon olması lazım Türkiye'nin.
Hı hı.
O gün söylediğin zaman da ben bunu Ali'ye ilettiğim zaman Ali demiş şey demişti, o Alevi değil. Başka bir şey vardır diye düşündük, üstünden geçtik bu şekilde.
Öyle mi?
Alevi değil onlar benim bildiğim.
Ben o sohbetimizden bildiğim Ofa, Gümüşhane veya Bayburt'tan Alevi bir aile olarak göç ediyorlar.
Ben de öyle biliyorum. Ben de öyle
Ya vardır bir şey mutlaka da
Oflu değiller yani. Ofa gelmeler yani.
biliyorum.
kökende vardır.
Var, niye?
Hı. Evet.
Rizeli Aleviler yok mu? Var, bir tane ben varım mesela.
Ben de şöyle biliyorum. Ali'nin istememesinin nedeni bu aileyi, bunların ailesini istememesinin nedeni. Kız tarafı damadı şeye basıyor, bağrına basıyor. Tersi yok. Buradan ayrım olduğunu biliyorum ben. Ya ben de böyle bir konuda hassas gidip sormaz insan yüzüne karşı ki hani Alevi misin, Alevi'nin neresindesin falan filan denmez yani. Zaten benim şeyim Ehl-i Beyt'e yakın. Yani eğer 5 mezhep yapacaksak, mezhep reddediyoruz da 5 mezhep yapacaksak ben Aleviyim. Hanbeli, Maliki, Şafi falan değilim. Tamam ya, Sünni değilim.
Caferler bize yakın ama.
Caferler şeyden daha yakın bize. Maliki yok. Hanbeli mezhebinde. Hanbelilik sapıttı.
Ben beraber çalıştım Caferlerle.
Şafii de sapıttı. Hı.
Mesela şimdi ama şey olmuş zamanla Sünniliği etki. Şimdi 3 vakit kılıyor mesela. Kıza diyordum ki bizim var iş yerinde eski çalıştığım.
Üç, üç. Hepsi 3 vakit. Bütün İran 3 vakit kılıyor.
3 lan yani ne be 3 yapıyorsun diyordum. Şey diyordu işte ben cem ediyorum falan.
Hı.
Zamanla öpme yoluna gitmişler.
Hı. Cem etmiyor onu.
3. Mesela onların Halkalı'daki camisi vardı. İş yerine ben 2 TL'deydi. Cami geç okuyordu ezanı. Bu özel evde namaz kılıyordu. Beraber oruç açıyordu.
Hı.
Ezanları geç okunuyordu. Ezanlar da farklı.
Evet. Ali Ekber gibi değil mi?
Halkalı'da Caferi camisi var Halkalı'da ayrı bir yer yani.
Biliyorum vadinin olduğu yerde.
Benim patronun bir tanesi Caferi şey diyordu ya bu faiz konusunu görüşüyorduk. Ya Allah niye buna rahmetsin ki falan yani ben paramı koruyorum diyordu adam.
Adamlar o zaman daha basit. Ziraat ormanın olduğu yerde dibinde bir vadi istediler. Vermedi şey hazine.
Cami olacağını düşünce vermedi, minare koydurtmadı. Sen oranın hikayesini bana sorsan. Sefaköy'ün üstünde demiyor musun?
Evet, yukarıda Halka, Sefaköy yukarı tarafı, evet.
Ha, ha, hı.
Sibel Şehri ya.
Vermedi, vermedi.
O yoldan çıktığınız zaman minaresi var.
Hazineyi vermedi. Minare koydurtmadı. Kule gibi bir şey yaptılar biliyorsun adamlar. Yarım kaldı. Minare koydurtmadı. Nasıl uğraştılar ya onlarla? 3 vakit ezan okurlar onlar. 3 vakittir ezanları.
İşte bilmiyorum, ben 5 okuyorlardır.
Yok 3.
Adapte olma sorunu var çünkü.
Biliyorum biliyorum. 3. 3.
Peki kaptan mesela o toplu ibadet yapabilecek miyiz?
İnşallah yani dün çok güzel bir şey söyledi şey. Aslında malumun ilanı oldu. Yaşar Nuri Öztürk çok güzel bir şey söyledi dün. Müthiş güzel bir şey söyledi. Bu diyanetin bitmesi lazım, bitirilmesi lazım dedi. Bu diyanetin
Islah edilmesi lazım.
yeniden yapılanması. Ben daha da hainim. Ben daha da hainim.
Feshedilsin ya.
Feshedilmeli. Bütün imam hatiplere ve onları gönderen babalar, anneler var ya, oğlunu cenneti ben verdim, ben veremezsem işte bu gider kahvelere takılır. Böyle yaparsam takılmaz. Bütün bunlara tek bir cevabım var. Oğlunu, çocuğunu, kızını gönderiyorsan İmam Hatip'e, bu bir hobidir. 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 Hadis öğrenmek, bilmem, kelam öğrenmek, bilmem ne öğrenmek. Yani, he?
Ben şimdi İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitsem, İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitsem, desem ki benim maaşımdan ben burada atıyorum şu dine mensup bir insanın maaşını ödemek istemiyorum.
Evet.
Ben burada vergiden muaf olmak istiyorum. Öyle yani espri.
Ya buna hakkım var Avrupa yasalarına göre.
Ben buna vergi, benim vergimden maaş ödenmesini istemiyorum desem, gerçi mıhlarlar bizi de yani.
Hı-hı.
Örneğin
Şimdi ne yapmamız lazım? Onu da söyleyeceğim. Oraya gelecek mevzu zaten. Mecburen geldi. Şimdi bu insanları göndermişsen göndermişsin kardeşim çocuğunu. Bundan alamazsın maaş. Bundan maaş alamazsın. Kur'an'a aykırı. Eğer Diyanet Kur'an'ı temsil ediyorsa Kur'an'ı diyorum. Ama Diyanet hiçbir zaman Kur'an değil, mezhebi temsil eder daima. Sen bu kadar <clears throat> imamı boş vereceksin. Hadi yavrum. Kusura bakmayın.
100 bin imam değil mi? Onların sayılarına göre 100 bin cami var.
Azaltılmış imam. Bu azaltılmış imam. Yani asli imam bu. Kadrolu imam bu. 100 bin imam, 100 bin tane lojmanı olan imam.
100 bin Evet.
Bunların yanına en az, en az bir veya iki tane şey veriliyor, müezzin veriliyor. Onlar da yarım maaşla çalışıyor.
müftüler bilmem neler, o
Onları saymıyorum. Onları
127 bin olarak diyorlar kaptan. Tüm Türkiye'deki inşa edilmiş cami olarak.
işte bak, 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 2800 cami inşa ediliyor.
127 bin.
Her yıl.
2800 mü?
Evet. Her yıl.
2000?
Her yıl 2800 cami ilave ediliyor.